Ankara Kalesi'nde eskiden çok merhametli, yumuşak başlı, kibar mı kibar beyefendi bir kral yaşarmış. Eski uygarlıklar zamanında krallar daha bir kral gibiymiş. O dönem kral ihtiyaçtan dolayı buraya bir kale yapılsa iyi olur. Taştan olsun, güçlü olsun. Ankara'yı en tepeden görürse tadından yenmez şeklinde ferman buyuruyor ve Ankara Kalesi bu taş yapı on günde yapılıyor.
on günde mi? Şevkat Bey on günde kale mi dikilir ya?
Kaç günde dikilmiş? Bana bir söyler misin?
Bilmiyorum.
Kaç?
Bilmiyorum. Ama on günde değil.
Bilmiyorsan sus. Nereden biliyorsun?
on günde kale mi?
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun ya?
on günde gecekondu dikilmez.
Ukalalıkta da Allah mangalda kül bırakmıyorsun ha. Ukalalık mı? Koş Aytekin. Bir ukalalık mı yapılacak? Aytekin koş, ukalalık yapılacak. Kaç günde dikilmiş?
on günde gecekondu dikilmez.
on günde mi dikilmiş?
on günde mi dikilmiş?
Ben de sana onu soruyorum. Kaç günde dikilmiş?
Öyle, öyle dedi.
Alternatifin var mı? Var mı alternatifin? Var mı alternatifin?
Ben bilmiyorum. Reji,
Bilmiyorsan sus.
Reji söylemedi mi size kaç günde dikilmiş? Bilgi vermedi mi size Reji? Ha tabii Şevkat Bey gene dedi ki ben Ankara'yı biliyorum, ben tarihi biliyorum, anlatacağım ben dedi, değil mi? Şevkat Bey. Şevkat Bey.
Şevkat Yerimdar yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.